2 Aralık 2023 Cumartesi. 2023 yılının sonuna yaklaşıyoruz ve özellikle ekonomide bilinmezliklerle dolu bir 2024 yılına merhaba dememize az kaldı. Son ay içerisindeyiz. Neden bilinmezlikler diyoruz? Çünkü uzun zamandır devam eden tuhaf para politikalarına biraz daha rasyonel gözüken, ekonomiyi de enflasyonla mücadele ettiğini söyleyen ortodoksumsu bazı politikalarla yanıt vermeye çalışıyoruz. Majör değişiklikler yapıyoruz. Diyoruz ki çok enteresan bir yıl yaşayacağız 2024'te. Değişik mesajlar veriyor ekonomi yönetimi. Bizim yorumumuz bu bilinmezliklerde ne olacak ve 2024 ile ilgili önemli bir kişisel tahminimi bu videoda sizinle paylaşacağım. Hadi başlayalım. Evet, gerçekten çok fazla bilinmezlik var 2024'te. Neden? Çünkü bir tarafta bir ekonomi yönetimi var. Diyor ki evet, çok yanlış politikalar uygulandı son 2 yılda, 3 yılda, hatta 5 yılda. Biz onların hepsini değiştireceğiz. Rasyonel politikalara döneceğiz. Ülkeden 2013'ten itibaren kaçan ama 2018'den itibaren son hızla kaçan yabancı sermayeyi ülkeye geri getireceğiz. Nasıl geri getireceğiz? Önce faizleri arttıracağız. Sonra da evimizi temizleyeceğiz. İşte kara para operasyonları yapıyoruz. Bakın ortalığı temizliyoruz. Gelin Türkiye'ye yatırım yapın diyeceğiz. Ama ne zaman? Özellikle yerel seçimden sonra. Çünkü o zamana kadar tam da bütçeye baktığınız zaman bir enflasyonla mücadele programı yapmadığımız ortada. Ne demek istiyorum? Maliye tarafında, yani para politikası tarafında bir gayretler var. Ama maliye tarafında, yani tasarruf tarafında öyle bir şey görmüyoruz. Bütçede herhangi bir tasarruf çabası görmüyoruz 2024 bütçesiyle ilgili ön çalışmalara baktığımız zaman. Dolayısıyla burada aslında tam bir enflasyonla mücadele yok ama sonra yapacağımızın sözü var. Ne zaman? Yerel seçimden sonra. Peki şimdi o zaman yabancı da ne diyor? O zaman biz de yerel seçimden sonra geliriz. Bizimkiler de o son 4 ayı, önümüzdeki yerel seçime kadar olan son 4 ayı idare etmeye çalışıyorlar. Bütün olgu bundan ibaret. Tabii ki olayı rasyonel açıklamaya çalışan, ortodoks para politikasına inanan ekonomist arkadaşlarımız, biliyorsunuz ben tam o sınıftan değilim. Ben rasyonel politikalara inanıyorum ama ortodoks politikaların gelişmekte olan ülkelerde işe yaramayacağını, üretime dayalı ekonomik bir farklı bir modelin gelişmekte olan ülkelerde denenmesi gerektiğini, bunun da tarihte her seferinde her ortodoks modelde aslında sonunda yöneticiler tarafından istismar edilip işe yaramadığını ve paranın yine sıcak para yatırımcılarına yaradığını, onun dışında kimseye fazla bir faydası olmadığını, halkın da çok hasar gördüğünü çok sayıda program içerisinde gördük. Bu tartışma çok uzun, yine ayrı konularda yaparız ama daha basite indirgersek önümüzdeki dönemde 2024'te bir sıkı para politikası dönemine geçeceğimiz söyleniyor. Ama burada halka baktığınız zaman daha fazla sıkı para politikasını kabul edebilecek bir aşamada değil. Esnafa ya da üreticiye baktığınız zaman ortada artan bir dolaylı vergi sisteminde zamları arttıracakları ve vatandaşın da bunu karşılayıp karşılayamadığını bilmedikleri ama ne olursa olsun yapılacak asgari ücret zamlarına ya da herhangi bir devalüasyona karşı ve bütçe artışlarını onlar da baktıkları zaman bütçelerdeki artışlara Onlar da otomatik olarak zam yapmaya devam edecekleri algısında devam ediyor. Yani o tarafta da bir enflasyonla mücadele maalesef göremiyoruz. Göreceğimizi varsayıyoruz. Öyle diyor ortodoks ekonomist arkadaşlarımız. Ben bunu henüz göremiyorum. Davranışlarda da bunu görmüyorum. Ama tabii bunun geriden gelen bir etkisi dediğimiz, lagging effect dediğimiz bir olgusu var. Buna da saygı duyuyorum. Biraz görmemiz lazım artan faiz politikası diyorlar ama ben ısrarla maliye politikası da tasarruf olmadığı için davranışlarında kolay değişmeyeceğini düşünüyorum. Onun için bütün bu konuştuklarımız aslında hep 2024 Mart'ından Nisan'dan sonra olacak olgular. Ama bu esnada önemli olan bölümü ne? Bir hazırlık var. Ne hazırlığı? Torba yasadaki %40'a artışı bazı arkadaşlarımız çok önemsedi. Bazılarımız da hiç önemsemedi. Ya o yetki dedi. Hatta Ekonomi Bakanımız Mehmet Şimşek ne dedi? Ya yetki veriliyor olması uygulanacağı anlamına gelmez. Ne demek yani? Uygulanmayacak mı Cumhurbaşkanı'na verilen yetki? Yani vardı zaten. Bakın onu sadece biraz değiştirdik. Arkadaşlar bir yetki veriliyorsa onun kullanılacağı varsayımı üzerine konuşmak, kurgulamak lazım. Neden veriliyor çünkü? Bir anda 2023'ün Aralık ayında böyle bir yetki neden veriliyor? Dolayısıyla o %40 bana bir mesaj verdi. Ben de size orada gördüğüm mesajı iletmek istiyorum. Bakın Türkiye uzunca bir zamandır değerli bir Türk lirasıyla, bakın devalüasyonlar da yapılsa hemen biliyorsunuz enflasyon karşılık veriyor ve Türk lirası hala pahalı kalmaya devam ediyor. Avrupa'ya çıkıp giden gelen arkadaşlarımız görüyordur ya da herhangi bir ülkeyle ticaret yapan arkadaşlarımız fiyat karşılaştırması yaptığı zaman Türkiye'nin hala içeride pahalı olduğunu, Türkiye'de hala halkın en pahalı yumurtaları, en pahalı sütleri, en pahalı peynirleri yemek zorunda kaldığını görüyor. Yani demek istediğim gerçekten denge çok daha yukarıda oluşmak zorunda kalıyor. Türkiye halkı bu kadar zengin değil. Dolayısıyla bu sektörlerin desteklenerek bu fiyatların çok daha makul maliyetlerle oluşturulması gerekiyordu bugüne kadar ama öyle bir döngü görmüyoruz. Ben de sürekli zaten bunu eleştiriyorum. Dolayısıyla yanlış bir para politikasıyla çığırından çıkmış bir davranışsal boyutu var bu son ekonomik programların ve şimdi siz sadece faiz arttırarak bu davranışları değiştirmeyi bekliyorsunuz. Bu mümkün değil. Bir kez daha söyleyeyim. Neyse sonuç itibariyle ben mesajımı vereyim. Diyorum ki bakın bu %40 en az Türkiye'de yapılacak önümüzdeki dönem çok büyük bir para gelmeyecekse, çünkü çok büyük bir para bulunabilirse IMF'ten, çok büyükten kastım 150-200 milyar dolar, çünkü artık o kadar çok para sattık ki biz döviz sattık ki 150-200 milyar dolar civarı bir para sokulacaksa çok daha büyük bir devalüasyon yapılacak ama makul bir miktar kısa vadeli önümüzdeki 1-2 yılı çözmemize yardımcı olacak 40-50 milyar dolar civarı bir IMF sermayesi parası, üstüne eklenebilecek yabancı sermaye filan dersek %40 aslında en az yapılacak bir devalüasyon olduğunu tahminini bugün size iletmek istiyorum. Yani ne kadar vergi O kadar deval ya da ne kadar deval istiyorsunuz o kadar vergi vereceksiniz anlamına göre. Ne demek istiyorum? Ya yabancılar vermiyor. Tabii ki yabancılar vermeyecek zaten. İçeride eğer siz yabancı mevduattan veya yabancı ürünlerden bir, yani dövize dayalı ürünlerden bir para kazanacaksanız onun %40 civarı bir deval olacağı ve onun da zaten devlet vergiyle sizden geri alacağını bir mesajı ben böyle anladım. Bilmiyorum, başka türlü anlayan arkadaşlarımız varsa başka türlü anlatırlar ama bunu da bütün sosyal medya mecranda da ilk benden duyduğunuza emin olabilirsiniz. Bakalım önümüzdeki dönemde neler göreceğiz. Özellikle ben en basit anlamıyla Nisan-Mayıs aylarının civarında Türk lirasının zaten o zamana kadar devalüasyonu yavaş yavaş kontrollü devam edebileceğini en iyimser tahminde. Yani enflasyon kadar bir yükselişin devam edeceğini dövizde o zamanlarda 35-36 lira gelmiş bir dolara bir %40 daha deval yapmak durumunda kalacağını düşünüyorum. Çünkü her ay bu değerlenme maalesef devam ediyor ve enflasyon hız kesmeden devam ediyor. Peki biz grafiklerimize şöyle bir göz atalım. Dolar TL grafiğinde nedir? 28.75 en kısa vadede, 28.28 teknik olarak takip ettiğimiz noktalar. Bunun üzerinde kaldığı sürece teknik olarak zaten rally yukarı 33, 39, 44 yakın vade hedeflerimiz. Ben 33'ü yıl sonuna kadar gelmesini beklerdim ama muhtemeldir ki 30 civarında bitirmeye çalışacaklar. Hedefledikleri seviye o gibi duruyor. Zaten orta vadeli programa uyduk. Bakın böyle mükemmel gitti diyebilirler. Ama biliyoruz ki işler o kadar <laughs> mükemmel gitmiyor. Yaşayan biliyordur. Teknik olarak yukarıdaki hedeflere doğru olasılıktaki az önce anlattığım senaryo doğrultusunda mümkün. Daha büyük bir finansman bulursa daha önce de bir devalüasyon yapılır ama seçimden önce böyle bir şeyin yapılmasını çok tahmin etmiyorum ama bakalım. Her şeye açık olmak lazım. Çünkü artık sosyal medya aracılığıyla bazı şeylere çok hızlı ulaşılıyor ve bazı operasyonlar çok daha hızlı öne alınmak zorunda kalabiliyor. O açıdan biraz daha dikkatli olmakta, her an temkinli olmakta fayda görüyorum. Öte yandan haftanın yıldızı neydi? Haftanın yıldızı altın ve gümüştü. Hep burada bu kanalda anlattık defalarca ama çok eleştiri aldık. İşte eski kafalı olmakla suçlandık. Halbuki dedik ki dünyada enflasyonist bir çağ var. Tarih boyunca tarihin en eski para birimi altın, gümüş sizi enflasyon çağlarında genelde korumuştur. Bir süre fazla korumadığı varsayımı evet oldu ama her zaman altın veya gümüş geriden gelir, yakalar, onu farkı kapatır. Ama bazen zaman alır. Önümüzdeki geçmiş dönemde yanlış para politikasıyla biz zaten fazla bahsetmişiz. Bizim ülkemizde de altın görece yine düşük kaldı. Ons bazındaki grafik apayrı bir olgu. Zaten onu haftanın 3. videosunda detaylı anlatacağım. Tarihi rekorlar geldi. Altının gramı da bu hafta tabii ona paralel tarihi rekorları her gün yeniledi neredeyse. Aynı şekilde gram gümüşte. Gram altında bu hafta 1970 seviyesine kadar ulaştık kapalı çarşıda. Ekrandaki grafik fiyatlaması biliyorsunuz biraz daha aşağıda 1924 Cuma kapanış fiyatı. O da orası için tarihi bir rekor. TradingView teknik analiz programı fiyatlaması üzerinden söylüyorum. İşte ekrandakiyle piyasadaki biliyorsunuz fiziki arasında farklılıklar tabii ki mevcut. Ama 1867 teknik olarak üzerinde kaldığı sürece bu rallinin zaten yakın vadede, çok uzak olmayan bir vadede 2260-2500 hedeflerine doğru hareketin devam ettiğini düşünüyorum. Dolayısıyla hem dolar TL bacağından hem de ons bacağından, bakın ons Tarihinin en yüksek seviyesinde şu anda. Onun için bunun pek tartışılır bir yanı kalmadı. Az önce söylediğim gibi 3. videoda detaylı anlatacağım bu tarihi fiyatlamayı. Ve gram altın gibi gram gümüş de Türk lirası bazında tarihi fiyatlamalarda uzun vadeli ons bazında öyle değil henüz ama o da belli seviyeleri kırdı. Yine 3. videoda onu değerlendireceğiz. Şimdi teknik olarak 23'ün üzerinde kaldığı sürece yukarı 24'lü seviyelerde fiziki alım yapabiliyorsunuz artık. 24 lira, bakın biz bu 3 liralardan beri gram gümüşü anlatıyoruz. Dolayısıyla aslında enflasyona karşı da bayağı bir performans verdi. Özellikle bu yıl 10 Mart tarihinde 12 lira olduğunu hatırlatalım. Yani yaklaşık %100 bir kazanç sağlandı 12 Mart'tan bugüne. Ve Borsa İstanbul. Evet, Borsa İstanbul, bu vergi tartışmaları Borsa İstanbul için de geçerliydi. Maddede çok net söylenmemekle beraber sermaye araçları gibi bir terminoloji var ve geçmiş işlemlerle de ilgili gibi terminoloji var. Yani o anda pozisyonunuzdaki satarsanız ne zaman aldığınızdan bağımsız bazı vergilerin tartışmaya açıldığı, daha çok döviz bazlı ürünler için konuşuluyor. Ama biraz şey ifadeler var orada, sermaye piyasası araçları gibi falan. O açıdan biraz rahatsız edici bir ifade var yasa taslağında. Bu konuda tabii ki daha net konuşulamaz. Zaten hepsi varsayımsal, yani o yetkilerin verilmesi. Ama olur mu Türkiye'de hiçbir zaman vergi gelmemiştir, borsaya öyle şeyler olmamıştır gibi söylüyor ama hayır, biz de tam tersini söylüyoruz. Türkiye'de tuhaf zamanlarda, değişik zamanlarda aniden bazı vergiler gelmiştir Türk halkına. Hatta dönem dönem Türk halkına o takas izleme ekranları kapatılmıştır yabancılar görebilirken. Onun için hani hiçbir şey hiçbir zaman olmaz diye bakmayalım. Umarım olmaz. Umarım sermaye piyasası araçları, borsa aynı şekilde Türkiye halkına böyle uygun şekilde devam eder. Dileğimiz bu. Çünkü ne kadar çok vergi aslında o kadar çok sıkıntıyı da getirir ve burası sermayenin halka açılması. Ama halka yeterince açıldığını düşündülerse buradan bir miktar artık vergi alıp orayı da bir süre yavaşlatmak, belki de yabancılar için daha cazip hale getirmek senaryonun bir parçası olabilir mi? Şeytanın avukatlığını yaparsanız böyle bir senaryoyu da gündeme alabilirsiniz. Ben bunu düşünmek istemiyorum ama ben de teknik grafike bakarak olurları görmek istiyorum. Türk lirası bazında bakıyorum. Hareketler, yükselişler geliyor. Evet, teknik verdiğim seviyeler hep yukarısında seyrediyor. Aşağısında kıracak gibi olup yukarısına atıyor. Dolayısıyla teknik olarak trend yukarı gibi gözüküyor. 7900 trend takip seviyemiz bu hafta BIST 100 için. Ama o her hareketinde biraz zayıf olduğunu, iyi haberlerde yüksek açılışlardan sonra satış geldiğini görüyoruz. Bunlar kötüye, zayıflığa işaret ediyor. Hacimde ciddi yavaşlama var, azalma var. 8149 kısa vadede yukarıda gördüğümüz, geçen hafta sonu gördüğümüz, hafta içinde gördüğümüz tepe. Bu seviye geçilemezse 7900'ün kırılması ihtimalinde aşağı yön kuvvetlenebilir. Ama kısa vadede hala ben çok resim benim için çok net değil. Daha çok BIST 100 dolar bazında grafiğine bakıyorum ve bunun da daha temiz bir chart olduğunu görüyorum. Haftalık bazda özellikle 277'nin üzerine atmadıkça burada kısa vadeli bile kuvvetlenmenin zayıf kaldığını ama 269-270 bölgesi aşağı kırılırsa çok daha sert satışların gelebileceğini düşünüyorum ama 269 kırılmadan da bu satışlar başlamıyor. Belki de biraz daha bir yukarı potansiyel hala olabilir ama buradaki sıkışma, yönsüzlük birazcık beni rahatsız ediyor. Hele geçen haftalarda gösterdiğim uyumsuzluk dolar bazında grafikte 216,5 aşağıda gördüğümüz o dördüncü dalganın Aşağısını görmeden bu uyumsuzluğun temizlenmeyeceğini gösteriyor. Dolayısıyla orta vadeli baktığım zaman dolar bazında BIST 100'ün 216,5 altına gelmeden ben orta vadeli, uzun vadeli Borsa İstanbul'a yatırım yapmayı dolar bazında düşünmüyorum. Ama ufak çaplı girişler, çıkışlar, kısa vadeli şeyler tabii ki yapacağım. Yapıyorum da ama kalıcı bir ve ikna edici bir yükseliş ve akşam rahat uyuyup pozisyonlarımda rahat uyuyacağım bir dönem maalesef henüz yok. Çünkü dolar hala Türkiye'de ucuz. Türk lirası aşırı değerli. Dolayısıyla borsadaki hisse senetleri de o manada fazla pahalı geliyor bana. Yoksa Türkiye'de çok iyi şirketler var, iyi performansla veren şirketler var. Ama önümüzdeki dönemde şu devalüasyon yapılmadan, şu KKM tamamen temizlenmeden resim tam netleşemiyor. Netleşince daha rahat bakacağız. Evet, sizin için yakın dönem resmini çizmeye çalıştım. Önümüzdeki haftalarda aynı şekilde devam. Yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.